Gumball filminin büyük final olması gerekiyordu. Cartoon Network'ün en sevilen şovlarından birini sonlandıracak filmdi. Ancak 5 yıllık gecikmeler ve yaratıcılardan tam bir sessizliğin ardından Gumball filmi resmen geliştirme cehennemine düştü. Peki ne oldu? Ve neden son 6 yıldır resmi hiçbir yeni Gumball içeriği çıkmadı? Bu korkunç duruma nasıl geldiğimizi anlamak için en başa dönmemiz gerekiyor. Gumball filmi fikri ilk kez Ekim 2015'te ortaya çıktı. Yaratıcı Ben Bocquelet bir röportajda diziyi tam uzunlukta bir filme dönüştürmeyi çok istediğinden bahsetti. O zamanlar şovun bölüm başına izlenme sayısının hiç olmadığı kadar yüksek olması nedeniyle hepimizin umduğu Gumball filmini nihayet alacağımız oldukça umut verici görünüyordu. Ancak daha fazla yanılamazlardı. Neredeyse bir yıl sonra Ben Bocquelet 6. sezondan sonra diziyi bırakacağını açıkladı ve bir filmin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğinden emin olmadığını itiraf etti. Ancak diziyi sadece 6 sezonun ardından üstelik bir belirsizlik ile sonlandırma fikri, özellikle de sonunun ne olduğu belli olmayan bir şekilde bitmesi, Gumball'a veda etmenin doğru yolu gibi hissettirmedi. Belki de bu yüzden diziden ayrılacağını açıklamasından 2 ay sonra Ben Bocquelet Twitter'da şunu yazdı: "Gumball filmi için iyi bir fikrim olabilir. Bir Gumball filmi izler miydiniz?" Evet, Gumball'ın sonu değilse bu fikir gerçekten de çok güzel. Ancak göreceğimiz üzere şov için farklı planlar da vardı. Hepimizin bildiği gibi Gumball'ın muhteşem dünyası, benzersiz mizah anlayışı, yaratıcılığı ve unutulmaz karakterleriyle hayranların favorisi haline geldi. Bu yüzden 6. sezon bir belirsizlik ile sona erdiğinde insanların neden epey canı sıkıldığı anlaşılabiliyor. Ama dürüst olmak gerekirse sezon finalinin ardından bir film gelseydi her şeyi toparlamak için oldukça harika bir yol olurdu. Ancak Gumball filmi için çok daha fazla sorun kapıdaydı. Gumball'un 6. sezonunun final sezonu olduğu doğrulandı. Show 240 bölümle sona erecek. Bir film senaryosu yazılıyor ama filmin gerçekten yapılıp yapılmayacağını henüz bilmiyoruz. Ve bu doğrulama pek çok hayranı üzmüş gibiydi ama neden? Cartoon Network Gumball olmadan ölürdü. Bir yandan nihayet herkesin beklediği Gumball filmine kavuşuyorduk ancak bu insanlar için bu kadar çok şey ifade eden dizinin nihayet sona erdiğini kabul etmek anlamına da geliyordu. Yani yaratıcı ayrılıyorsa orijinal vizyonu hala takip edebilecek miydi? Yoksa her şeyi tamamen farklı bir yöne çekip tüm seriyi mahvetme riskine mi girilecekti? Ancak bu büyük duyurudan aylar sonra tüm bir yıl geçti ve giderek daha az haber çıkmaya başladı. Zaman geçtikçe hala bir çıkış tarihi belirtilmedi. Bu arada Ekim 2020'den Mart 2021'e kadar Cartoon Network'te yayınlanan 8 bölümlük mini dizi Gumball Chronicles gibi içerikler aldık. Bu orijinal şovdan alınan kliplerin çoğunlukla kullanıldığı ve her bölümü belirli bir tema etrafında birleştirmek için yeni animasyon ve diyaloglar eklenen Muhteşem Dünyası'nın bir yan ürünüydü. Önemli bir 4 bölümlük arka plan olan Void Gumball, 2020 ABD seçimleri sırasında yayınlandı ve Gumball'un okul başkanlığına aday olmasını anlattı. Darwin'in Yıllığı ise Aralık 2019'da yayınlanan 6 bölümlük bir mini dizidir. Darwin'in gelmiş geçmiş en iyi insan unvanını hak eden kişiyi bularak Elmore Ortaokulu yıllığını tamamlamaya çalışmasını konu alır. Geçmiş Gumball bölümlerinden kliplerin yanı sıra yeni kurgulanmış sahneler kullanır. Çoğunlukla geçmiş sahnelerden oluşan bir bölüm olmasına rağmen eğlenceli karakter analizleri sunmuş ve diziye nostaljik bir bakış atmıştı. Ancak izleyicilerin merak ettiği sorulara gerçekten cevap vermediler. Yine de tüm umutlar tükenmiş değildi. Çünkü nihayet 21 Eylül 2021'de HBO Max ve Cartoon Network yeni bir dizi olan Muhteşem Dünya serisi ve Gumball filmine yeşil ışık yaktı. Bu haber aylardır bekleyen hayranlar için büyük bir sürpriz oldu ve topluluk nihayet şovun devam edecek olmasına sevindi. Ancak Ağustos 2022'de Warner Bros. Ve Discovery birleşirken bir dizi hayran favorisi şov ve film HBO Max'ten kaldırıldı. Maalesef Gumball filmi ve 7. sezonda bunların arasındaydı. Proje finansmanı kaybetti ve temelde askıya alındı. Tamamen iptal edilmiş sayılmaz ama evet, bu Gumball'a oldukça büyük bir darbe oldu. Gumball filminin nihayet yapım aşamasında olduğu o heyecan verici haberi aldıktan sonra bir yıl bile geçmeden ters gidebilecek her şey ters gitti. Bu noktada Gumball filmi hakkında ne zaman iyi bir haber alacağımızı kimse gerçekten bilmiyordu. Ancak hayranların kararlılığı ve desteği sayesinde proje hala yapım aşamasındaydı. Prodüksiyon arka planda sessizce devam etti. Yeni oyuncular kadroya katıldı. Filmin hala üzerinde çalışıldığına dair ara sıra söylentiler çıktı. Ayrıca 7. sezon hakkında da ek bilgiler ortaya çıkmaya başladı. Yaklaşık 2 yıl boyunca sadece birkaç kaynak filmin geleceğini söyledi. Ta ki Festivalinde cesur bir hayran bir soru cevap oturumunda yazarın kendisine filmi sorana kadar. Soruyu soran bu hayran filmi hala yapım aşamasında olduğunu doğruladı ama orijinal duyurudan bu yana çok şey değişmişti. Yaşanan her şeyden sonra film değişti ve şimdi farklı şekilde yapılabilir. Şimdi 2025'teyiz. Peki uzun süredir beklenen Gumball filmi hakkında şu an elimizde ne var? Film hala yapım aşamasında ve bundan başka filmin nasıl görüneceği hakkında pek bir şey bilmiyoruz. Bu yüzden bunun için geçmişten bildiğimiz tüm kanıtları kullanıp ve Gumball filminin nasıl olacağına dair teori üretmemiz gerekecek. Öncelikle biliyoruz ki yazar başlangıçta şov için iki planlı senaryo taslağına sahipti. Biri büyük ekran vizyonlarda izlemek için, diğeri normal evde televizyonda izlemek için. 6. sezonun bitiş şekli göz önüne alındığında filmin büyük ekran yani sinema için düşünülerek yapılması daha olası. Final kesinlikle filmin daha büyük ölçekte olacağı hissini veriyordu. Bu yüzden tüm güçlerini ortaya koymaları mantıklı geliyor. Sanırım klasik Gumball ruhunu koruyan ama daha iyi görünmesi için daha büyük bütçeyle yapılmış bir animasyon stilleri karışımı göreceğiz ve sinemalarda gösterime gireceği için muhtemelen bazı yoğun aksiyon sahneleri de görebiliriz. Söylentiye göre filmin konusu bir noktada Gumball'un en büyük hayranı etrafında dönüyordu. Bu hayran yanlışlıkla şovun kayıp bölümünü keşfediyor ve tıpkı bir Spider-Verse kesişmesi gibi dünyaya bir portal açıyor. Son yıllarda gördüğümüz tüm çoklu evren içerikleri düşünüldüğünde bu çok da mantıksız değil. Gumball'un dünyasına gelen bu hayran Gumball, Darwin, Anais, Richard ve Nicole ile tanışıyor. Grup daha sonrası Elmore'u ele geçirmekle tehdit eden gizemli kötü güce karşı mücadele etmek için birleşiyor. Ama işler tam olarak planlandığı gibi gitmiyor ve onlara karşı yeni bir düşmanın ortaya çıkmasına neden oluyor. Ancak Gumball filminin gelişebileceği bir diğer yolda tam olarak 6. sezonun bıraktığı yerden başlaması. Özellikle sezon finali bölümünde kötü müfettiş kılığına giren Rob, öğrencileri yaklaşan bir felaket konusunda uyarmaya çalışır. Hayatta kalmak için insan versiyonlarına dönüşmeleri için onları zorlar. Bölümün sonunda herkesi normale çevirirler ve Rob ile Rob'un planını durdururlar. Ancak bölümün sonunda tüm Gumball hayranlarının çok iyi bildiği o sonla karşılaşırız.
Ah, hayır, yeni başlıyor.
Bu açıkça çok daha büyük bir şeyin filme layık daha ciddi bir hikayenin yazıldığı gibi hissettiriyor ve aslında bu daha önceki taslaktaki Gumball'un en büyük hayranının Gumball'un dünyasına adım atması fikriyle de örtüşüyor. Bu çok büyük ihtimalle boşluk tarafından tetiklenmiş olabilir. Bu tamamen mantıklı. Hayranların 6. sezonun sonucunu yıllarca sabırsızlıkla beklemesinden sonra yazarın belirsizliğinin bıraktığı yerden devam edip bunu film için temel alması, beklediğimiz büyük sonucu bize vermesi akıllıca bir hareket olurdu. Bu teorinin desteklendiği son şey ise 7. sezonun beklenen görünümü. Gumball filminin hala yapım aşamasında olduğunun doğrulandığı aynı panelde 7. sezonun ilk bölümünün nasıl görüneceğine dair bir fikir edindik. 7. sezonun ilk bölümünün adı The Burger olacak ve Gumball ile Darwin'in sağlıklı beslenmeye çalışmasını ancak kasabadaki tüm yiyecek dükkanlarını kontrol eden Bay Burger Kun'un bunun ne kadar zorlaştırdığını fark etmelerini konu alacak. Evet, bu yönden bu kadardı arkadaşlar. Birinci bölüm çoğunlukla Darwin olmak üzere Gumball ve Darwin'in sağlıklı yemeye çalışması hakkında diye tahmin ediyorum. Ve sezondaki diğer bölüm başlıklarına bakılırsa boşluğa veya Rob'a gerçekten ne olduğuna adanmış tam bir bölüm olacak gibi görünmüyor. Hikaye açısındaki derinlikler en azından 7. sezonda olmayacak gibi. Bu muhtemelen bu cevapları nihayet film vizyona girdiğinde alacağımız anlamına geliyor. Muhtemelen 2026 veya 27 civarında film vizyona girecek. O zamana kadar yapabileceğimiz tek şey ipuçlarını bir araya getirmek, güncellemeleri takip etmek ve uzun beklemenin buna değeceğini ummak. Çünkü şimdiye kadar gördüğümüz her şey bir ipucuysa Gumball filmi en şaşırtıcı geri dönüşlerden biri olabilir.
Ama tabii ki bu sadece bir teori. Bir Gumball evreni teorisi. Evet, bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videoyu faydalı bulabilmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.